O yediğimizin içinde deniz yosunu varmış. Onun tadı.
Tamam yata Eylül. Yani devam edin isterseniz ben bir şey yapıp geleceğim. Patlıcan tadı yosun muydu? Ya yosunu biz...
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abimle beraber ilk defa sushi deneyeceğiz.
Bu sushi'nin adı nedir?
Cryptomix galiba.
Kaytomix. Valla kaytarıyor galiba bu.
Cryptomix.
Valla nedir bilmiyorum ama buna 300 lira verdik.
İlk defa yiyeceğiz. 300 mü?
300 lira verdik. İnşallah 300'e değer bir deneme olacak bizim için.
İnşallah, umarım. İçinde şeyi var. Şu, bu ne? Soya sosu var şöyle. Ve wasabisi var. Biliyorsun değil mi? Çok acı oluyor.
Ben Hakkari'de hiç wasabi masabi görmedim yani. Bizim burada hep böyle et, tavuk bir şeyler yapıyorlar. Kavurma yapıyorlar. Baharatı koyuyorlar, o kadar yani.
Varmış söyleyelim. Mangal, mezgil roll, Kaliforniya roll, somon nigiri, salatalık maki, havuç maki, kapya maki.
Evet, ya kalmadı.
Öyle bir <laughs> Oo, başarılı.
Yani ben daha önce çok denemeler yaptım.
Dur bekle, bırak sosa şey.
Yemeyeyim mi?
Hayır, sosa bandıracağız, öyle değil hemen. Şimdi dur, videoyu keseceğiz. Bu nasıl açılıyor? Bismillah, Emrah kafanı çek.
Eylül o nedir böyle şey, enjektör gibidir ya.
<laughs> Soya sosu.
Baksana aynı enjektör gibi soya sosu enjektör.
Çok acı.
Buraya döktün ya, şeye benziyor. Kaçak şeye benziyor böyle.
İstersen vur dilini.
Bu nedir?
Az bir şey bak mesela. Al eline batır bat. Çok acı bir şey bu. Ay, o çok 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 acı.
Bu nedir?
Bak onun diline vur.
Tam bunun adı nedir?
Acı, wasabi yani. Bunun acı sosu. Çok acı.
Bunu yemesek bence daha iyi olur. Yani ben şu an dilimi hissetmiyorum yani. Dilimin ucunu hissetmiyorum artık. Ya. Sushi midir, muşi midir? Bunu nasıl yiyeceğiz şimdi?
Evet gel ekrana doğru, insanlar da görsün gel.
Aha, küçüğünü aldım.
Batır soya sosuna.
Soya sosuna bendiriyoruz. Ya ben profesyonelim zaten.
<laughs> Biraz yamuk.
Önceden çok yerdim sushi.
Şimdi ye. Ye bak. Tepki ver. Şimdi bana ver.
Hı?
Güzel mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Abi patlıcan sarma.
<laughs> Vallahi öyle. Düzgün.
Ey bunu batıracağım.
<laughs> İstiyorsan
Şöyle göstereyim size, çok antika bir şeye benziyor.
pek beğenmedim. Ama niye?
Deneyelim.
Tepkisi.
Konnichiwa. Yani resmen Japonca konuşturuyor.
Sen iki tane bir anda mı yedin?
Hakikaten ben ne bileyim, ben senin hayatım boyunca kaç defa sushi yemişim. Ya tuzlu şey böyle.
Ve midem karıştı. Bu ne ya? Yani sushi. Ben de bilmiyorum bunun ne olduğunu ama. Balıklı. Bu ne?
Buna da bir şey söyleyeyim mi? Bu biraz patlıcana benziyor ya. Gülme. Bu patlıcana çok benziyor. Ah. Patlıcan abi bildiğin yani patlıcanın içine pirinç koymuşlar sadece.
Ye burada basıcı.
Görünmüyor. Evet.
Tabii
Görünmüyorsun evet.
tadı da güzel yani. Fena değil.
Nusret'e benziyorlar.
Bu da gözümle güzel. İçine biraz tuz da ekleyebiliriz, baharat da ekleyebiliriz. Eylül Hanım siz devam edin isterseniz ben bir şey yapıp geleceğim. Tadı harika. Ben tadı çok güzel. Yani kaç 300 liraya değdi sanki ya. Öyle fena değildi yani tadı. Ama 300 lirayı vereceğinize buna gidin eve bir tane tavuk alın. Öyle sebze mebze de koyarsınız içine. Kendinize güzel bir tepsi yapın yani.
Wasabi yemedik.
Wasabi, unut değil wasabi valla ben yedim dilimi hissetmiyorum ya.
İğrenç bir şey.
Evet.
Kezzap gibi. Lastik yiyormuş kimyasal.
Onu gerek yok. Onu yiyeceğinize Urfa isotu yeseniz daha iyi.
Al bunu.
Ben daha fazla yemem. Sen sen devam et istersen. Çok güzel çünkü tadı ben bayıldım çünkü çok büyük parçalar yedim artık.
Bye. Hani sen dedin ya patlıcan tadı geliyor dedin. O yediğimizin içinde deniz yosunu varmış. Onun tadıymış.
Tamamen miyota geliyor. Yani gerçekten bu patlıcan tadı yosun muydu? Ya yosunu biz yosun.
Trurus yumurtası var içinde.
Heturus yumurtası. Bu galiba ejderhaların bir türünden olabilir. Yani Heturus şeyden geliyor.
Trurus.
Bu Roma sanki Roma ismi gibidir.